Ne diyelim, hani biraz şeyi soralım. Ölçeğin nasıldır böyle hafif hafif mi koyalım yoksa dolu dolu mu olsun?
Bir ölçek yeterli.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim başkanım.
Şöyle. Pardon.
Hmm.
Şöyle bırakayım.
Evet, tabağımız, yemek tabağımız. Ama
Ops. Buyurun başkanım.
vallahi bugün öyle mi?
Çok karıştırmaz.
Ha, bilmiyorum.
Güveç olduğu için dağılır başkanım.
Ha, okey. Tamam. Siz beni uyardınız, teşekkür ederim. Nasıl, ölçek iyi mi?
İyidir çok güzel.
<laughs> Bol kepçeden geldi.
<laughs> Bayağı bir.
Çok sağ olun.
Eli bol başkanımızın maşallah.
Ben biraz daha pilav alabilirim.
Vallahi tam bunu da ölçekle sınırlandırıyorlar ama sana şimdi süsleme yapacağım, dur.
Şöyle çevirelim.
Aa, çok teşekkür ederim.
Tamam, sana süsleme yapacağım. Hah.
Yediğim en güzel pilav gerçekten.
Buyurun.
Yaptım, bu işi de yaptım.
Her şey gibi. Pardon.
Teşekkür ederim. Evet. Benzer bir şey mi olsun?
Benimki daha az olsun.
Daha az. Hmm. Dikkat eden genç hanımefendilerden yani. Peki.
Diyette.
Diyettesin. Güzel.
Seni benden, beni senden, seni benden. Canı candan, insanı insandan ayıran haramzadedir bu. Haramzadelere bu memlekette yer yok.
Memleketin her anı helal olsun milletimize. Hadi bakalım. Evet. Bunu
Böyle koyarız. Siz isterseniz böyle yapın başkanım. Çok uğraşmanıza gerek yok.
neyse. Olduğu kadar.
Zaten arkadaşımız az istedi.
Olduğu kadar.
Şöyle.
Nasıl?
Şöyle buyurun.
Hayırlı olsun. Kent lokantamız.
Afiyet olsun.
Sayısı arttıkça memleketimizin, özellikle İstanbul'un başta öğrencileri, çalışanları, emeklileri geliyorlar, faydalanıyorlar. Görüyorum oldukça da yüksek bir etkileşim var. Yani beklenilen saat diliminden daha az saatte bitiyor. Bunların hepsi güzel şeyler. Ben de servisi başlatarak böyle güzelliğe bereket katmak konusunda büyük keyif alıyorum. Tabii hanımefendilerin ellerinde olması bu işin ayrı bir tat veriyor bana kent lokantalarının süreci.
Sen bol kepçeci misin? Öyleyim diyorsun. Tamam. Seni mi kıracağız? Ha.
Buyurun.
Evet. Ben tabi biraz bol kepçe veriyorum.
Elinize sağlık.
Tamam, bir daha böyle deneyelim.
Gayet güzel.
Tabi aslında bunun böyle olduğunu biliyoruz tabi yani.
Evet, daha rahat. Evet, daha rahat.
Evet. Harika. Evet. Teşekkür ederim. Bir de yoğurt alacağım.
Öyle mi?
Evet, evet. Bir de yoğurt alayım. Tamam. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok naziksin.
Şuradan verelim başkanım.
Pardon.
Afiyet olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Güneş gözlüğü getirseydik keşke.
Biz
<laughs>
Bizler biraz heyecanlıyız. <clears throat> Sizi görmek gerçekten oldukça güzel.
Sağ ol, çok çok naziksin.
Yurdumuza da bekleriz.
Geleceğiz inşallah. İlla Suudi'yi alacaksın yani. <laughs> Haliyle Suudi'ye de rekora gitti. Yurtlarımızda olduğunuz için ben mutluyum.
Biz teşekkür ederiz bize ev olduğunuz için.
Sizi hem bir zenginlik hem bir yol arkadaşı olarak görüyorum. Yani İstanbul'un yol arkadaşı, iyiliğin yol arkadaşı, doğru olmanın yol arkadaşı. Bu konuda yeni bir dönem başlattık sizlerle. Umarım hep devam eder. Seneye 5000'in üstünde gencimiz olacak. İleride biz bu yurtların ilk öğrencileriydik deyip bu kültüre, bu felsefeye sahip çıkmanızı da istiyorum. İleriki yaşamınızda belki hanımefendi Cumhurbaşkanı olur, belki aranızda başka yöneticiler olur, o ayrı. Ama buradaki ilginizi hiç kesmeyin. Ümraniye'ye uğradım. İnşallah yine uğrarım ama Eyüp Sultan'a gelmedim. Geleceğim kız öğrenci yurdumuza. Başarılar, ailelerinize selamlarımı iletin. Hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı iletin. Sizinle ilgili iyi bir yerde olduğunuzu bilsinler. Yeni yılın hepinize güzellikler getirmesini diliyorum. Tamam, teşekkürler. Bana ama anlamını da de bana.
Seni çok seviyoruz.
Kurban olurum, sağ ol.
Sen bizim bir tanemizsin.
Kurban olurum sana.
Sitesinde işçiyiz. Bu lokanta gerçekten çok iyi oldu.
Ne mutlu bana.
Çünkü İMES'in içinde çok pahalı lokantalar.
Tamam.
Tabldot olarak yiyemiyorduk. Burası çok iyi oldu.
Çok güzel.
İyi.